Yok ki ben yolamıyorum. Evet.
Tamam. Oh.
Tamam. Gerek kalmadı düşünmeye.
<laughs> Zengin oldun mu?
Yine mi Bane?
Ne alırdın abi ormana? Beyin alma.
Bane bedava diyorsun. O zaman
Evet.
Beyin bedava.
abi Barats alırdım ya belki. Baras'la böyle birisini aradan çıkarayım.
Ya abi X-Borg Roger'lar varken de onun Baras'la yakalanman, onu yakalaman hiç kolay değil.
Saber.
Saber ya şakasınaydı tabii ki de.
Tamam gelirse. <laughs>
Gelmez abi, almaz herhalde.
Joy? Oynuyor mu acaba?
Kim?
Saber?
Joy.
Ha, Joy.
Ha, Joy.
Hiç.
Oynuyorsa görürüz. Öyle düşünüyorum ama yine Bane'e gidecekmiş gibi hissettiriyor bana.
Bir de dalış için de fena değil bu arada.
Ben de Bane gibi düşünüyorum ya.
İçeride böyle bir yandan Hylos dalmış, bir yerden Joy dalmış.
Hı. Ama şu tercihlere karşı da Joy'da oynamak kolay olmayabilir ya. Birazcık hani alacak kahramanları da görmek. Sona bırakırlar büyük ihtimal.
Hayret. Evet, görecekler.
Aynen, aynen sona bıraktılar.
Ya içeri gireceksin bu sefer Lunox ayrı dönecek.
Evet. Riskini
Yani X-Borg
Ağır
kaçırmaman lazım değil mi?
ayrı dönecek.
kitle kontrolü gelmezse belki düşünebilirler ya.
Ya abi alacakları kahramanlar büyük ihtimal yine kitle kontrol olacaktır ya. Şimdi altın koridorunda
Ya dolaşıma şu an var ya, Tigreal bile gelse ben şaşırmam. Yani Tigreal, Minotaur yapıştır
Tigreal olabilir. Güzel de olur.
dolaşımı şey
geç abi yani.
Ama şey, Valentina'ya ulti vermiş oluyorsun, çok fena.
Ağır tank CC'yi koy geç.
O birazcık
Gerçi evet işte onun da öyle bir derdi var. Valentina da seviyor. Düşünsene Tigreal ultiyle Valentina geliyor üstüne. İğrenç.
zaten şeyle beraber dalmak istiyorsun. Hylos'la beraber.
Hylos'a.
Bir de üzerine Tigreal ultisi güzel olabilir.
Abi Gatot Kaça'ya ne derdiniz ya?
Gatot Kaça'ya mı?
Sağ tarafı için mi?
Hı hı.
Ormana kimi göndereceksin?
Tigi geldi.
Hylos'u gönderdim.
Hylos'u ormana gönderdin.
Hı hı. Geçtiğimiz sezonlarda tank ya hızlı dönemiyor tabii ki abi.
O kadar hızlı mı? İşte o büyük sıkıntı.
Büyük sıkıntı ama her türlü geriye düşecek sağ taraf. Hızlı orman dönebilecek kahraman.
Beyni de aldılar.
Beyni aldılar.
Hadi bakalım. Ne kaldı?
Ne kaldı abi?
Barats.
Abi Barats dışında çok tercih edilebilir ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ama Seniti oynayacak.
Şu an Seniti operasyon çekiliyor. Vallahi bak. Seniti operasyon çekiyorsun abi.
Ve bu o kadar kötü bir şey ki.
Alfa'yı yasakladın. Julian'ı yasakladın.
Ne oğlum?
Nolan.
O Nolan.
Tamam süper abi.
Sonunda ya. Sonunda.
Süper. Sağ taraf ve sol tarafın ben açıkçası tercihlerini, kombolarını, her şeyi çok beğendim. Sağ tarafta oturulmuş bir düzen var. Tigrerler, X-Borg'lar, beyinlerin kombolarını hayal ettiniz zaten. Beyin ekşiyle birlikte, ekşi beyinle birlikte sürekli hamsileri gönderiyor kuleye, canını azaltıyor.
Bak. Beşiktaş maçı kazanmak zorunda. Neden biliyor musun?
Neden abi?
Eğer bunu kazanamazlarsa rakipler artık şunu bilecek. Abi biz Seniti'yi kitlersek bu takım batıyor.
Evet.
Aynen.
Ya şu Nolan performansı iyi olursa ama ha bak farklı bir şeyler de varmış diyebilir.
Evet.
Büyük bir hafta geçirecek. Eğer bu karşılaşmayı kaybederlerse 5 gün içerisinde yeni bir setup hazırlamaları gerekecek. Ve günün artık 3. serisinin ikinci mücadelesine geçiyoruz. Altmer Beşiktaş'a karşı oynadığı ilk mücadeleyi kazanmayı başarmıştı. Bakalım ikinci mücadelede yaptıkları tercihlerle birlikte aldığı Nolan'la güne iz bırakacak mı Senit'i dedim ve yavaş yavaş da sizi sözü bırakmak istiyorum ama bırakmamam için elinden gelen oluyor gibi.
Teşekkürler Murat Hocam. O zaman tahminlerini güncellemek isteyen var mı diye ben bir sorayım.
<laughs>
<laughs> Johnny sen Altmer demiştin diye hatırlıyorum.
Evet.
Herhalde 2-0'dan devam ediyorsundur.
Muhtemelen evet. Yani bir şeyim yok.
Evet.
Tabii ki her sonuç mümkün. Erken aşamada Nolan...
Ben o soruyu zaten kendim için sordum.
Ha tamam.
<laughs>
<laughs> Okey tamam, sen cevap ver o zaman.
Yok yok ya, ben seçim yaptıysam arkasında dururum. Ama Altmer kazanacak gibi gözüküyor. Çocuklar geçen hafta röportaja geldiğinde de hatta kule altı analizden önce konuşmuştuk. Altmer'e bir sitem ettim dedim. Yani o kadar şans verdim size. Bir türlü şey yapamadınız, kazanamadınız. <laughs> Benim seçtiğim maçlarda. Haftaya kimle oynuyorsanız tersini söyleyeceğim dedim. Bu sefer de kazanacakları tuttu. Altmer benim şeyime gidiyor ya. Zıttıma gidiyor yani.
Senin antin oldu yani. Direkt kontran oldu.
Vallahi.
Evet. Erken aşamada tabii Lunox'u güzel dürttüler ve geri gönderdiler. Bu ufak da olsa bir tempo avantajı verecek orta koridorun ittirilmesiyle beraber Beşiktaş adına. Zaten hızlı bir ormancıya sahipler. Bakalım bunu neyle değerlendirecekler?
Evet. Şimdi üst tarafa doğru ufak çaplı bir hamle var. Orada Hylos görüşü almıştı. Nolan rakip ormana girmek istiyor ve yandan bir destek gelecek mi diye bakıyorum. Kont bayağı yüksek miktarda hasar aldı. Seniti 4 olduğu için burayı fightlamak büyük problem olacaktır. Seniti son vuruşu da yapıyor. Ormanı temizliyor. Bütün bunlar yaşanırken alt koridorda tabii dikkat çekmemiz gereken bence bir Tieru var. Tieru da aynısını simetriğinde yaptı. Ve rakibi aldı. Kovalamak isteyecek. Inception yarı cana kadar düşürülüyor. Güzel de bir hasar geldi ama devamı yok.
Canlandır.
Çünkü Seniti'nin burada olduğunu biliyorlar. Kont dikkatli olmak zorunda.
Okey. Escaption orada canlandırı kullanmak zorunda kaldı.
Ultiden sonuç yok.
Ama çıktı nihayetinde. Ve hayatta kaldı en önemlisi. Chapo.
Şimdi Chapo
Tieru da geldi.
bekliyor burayı. Ayaya yaklaştı. Güzel de hasar var ama işte abi Saviom'un kalkanı zaten kill potansiyelini sıfıra yaklaştırıyor.
Kalkanı da aldılar. Ama işte Kaplumbağa geldiği için o birazcık tehlikeli. Ve şimdi Beşiktaş ilk hamleyi yapabilir burada. Ama geçen maçta da böyle bir şey olmuştu, hatırlıyor musun?
Bakalım.
Tam şu anı yaşamıştık. Farklı kahramanlarla.
Ama Beşiktaş gelememişti. Öyle bir olay vardı. Yani o arada bütün bunlar olurken mesela Tieru Roger ile beraber Kaplumbağa'yı çoktan eritmişti. Beşiktaş bu sefer bence daha iyi bir cevap veriyor. O hatadan ders çıkartılmış. Kont içeri girmek isteyecek ama hala 4 seviye değil. Yan taraftan Chapo hamlesini yaptı. Şimdi döndü döndü döndü. Röntgen hasarını verdi.
Oy komboya bak, komboya bak, komboya bak.
Arka taraftan da Tieru mükemmel yetişiyor.
Of.
İlk kanda Exception alacak. Kaplumbağayı verdiler ama ardından skorlarla beraber belki de altın farkında önüne bile geçebilirler.
Ne oluyor arkada? Ne oluyor, ne oluyor?
Saviom düşürülür mü? Aya'ya yakaladı kili burada. En azından güzel bir takas ve Beşiktaş için tekrar bir fırsat. Zenit'in ultiden hasar yok.
Çok yakında. Yalnız Altmer için rüya senaryo oldu orada. Yani neler neler. Orada Tigre'nin ultisi, Lunox'un ultisi, her şey buluştu. Ama iki skor alınabildi. Kaplumbağa kaptırıldı ve uzayan pozisyonda Beşiktaş skoru alınca nispeten dengeledi diyebiliriz. Skor dağılımına bakmak lazım böyle pozisyonlarda. Bir tarafta Roger'ın aldığı iki skor var. Diğer tarafta Valentina bir skor almış. İki tarafta mutludur skor dağılımından bence ama Altmer bir tık daha mutlu olabilir.
Şu anda Savio yine kalkanını kaybedebilir.
Kont bekliyor.
Zorlamak isteyecekler.
Evet, kule, daha doğrusu çalı tuzağı var orada. Çekmeye çalışıyor.
Ya bunu anlamışlardır diye düşünüyorum ama
Evet, anladılar muhtemelen.
tabii ya bu artık belli. <laughs> Dönüyorsan dön abi.
Yok orada şey yani bariz o canla hala atar gider yapıyorsa demek ki arkası dolu bu herifin diye.
Tabii. Öyle bir açgözlülük takımlar kolay kolay yapmıyorlar. Röntgen, alo.
Yapmaz, yapmaz.
Ha, Exception bir an görmedi mi, daldı mı, bir şey mi bakıyor dedim. Hemen cevap geldi.
Evet, nispeten dengeli başladık bu maça.
Sakin bir oyun.
Yani Beşiktaş bir önceki maçta o Kaplumbağa civarlarında çok şey kaybetmişti ama burada nispeten eşit çıktıkları için okey durumları.
Hı hı.
Chapo'nun üzerine bir gidiş var. Chapo hemen orada ultiyi kullandı ve yarı canlı çıkıyor.
Evet. Tiaru alt tarafa doğru ilerlemek isteyecek. 10 saniyesi var ve bu koridorda yine bir skor denemesi var. Ama etkili olmadı.
Devamı da var.
Beşiktaş tamamen bıraktı bu arada. Kaplumbağa umurlarında falan değil yani. Aylos ulti de atılacak. Action üzerine doğru gelen 3 ultilik bir yatırım, ardından Röntgen yaklaştı pozisyona doğru. Britanya'yı düşürebilir mi? Hayır, hasar yeterli değil. O geri çekilirken takım arkadaşları Kaplumbağayı aldılar. Kont yaklaşıyor. Röntgen kule altı dive'dan hayatta kalabilir mi? İçeriye doğru şimdi bir ultiyle beraber.
Ay!
Kont'tan müthiş bir oyun var.
Oo!
Bu pozisyondan bir kill çıkması mucize.
Yani Kont iki maçtır hakikaten muazzam işler yapıyor. Yani burada iki kişiyi aldı, kule altına çekti. Birisini kesmeyi başardılar ki buraya öyle bir yatırım yapmıştı ki Beşiktaş Kaplumbağayı falan bıraktılar bu dive'ı atabilme, bu kule altına girebilmek için. Evet, kule altına girdiler ama haritanın çapraz tarafından görev kaybettikleri için aslında burayı da kaybetmiş oldular ve altın farkını da görebiliyoruz burada. 1300 civarlarında Altmer lane'e dönmüş durumda. Birazcık fazla ısrarcı olarak bir daha röntgene dalmak istediler ama işte Kont oraya yetişince ve komboyu mükemmel yapınca kule son vuruşu yapıyor ve Escaption düşüyor.
Evet. Seniti güçlendirmesini alacak ve 70 saniye boyunca oyun biraz daha sakin kalabilir. Birebir bir kaplumbağa değişimi vardı. Ekstra kule üstünlüğü şu anda Altmer'de. Altın farkı da buradan açığa çıktı. Ama takımların kararları önemli. Özellikle o dive sırasında çok daha farklı şeyler izleyebilirdik. Çok daha açılan bir fark görebilirdik Altmer tarafında. Beşiktaş iyi bile kurtardı. Kaplumbağa da verilmişken.
Evet. Ve şimdi tabii minyon dalgasını temizlemek zorunda Beşiktaş. Orada bir tuzak kurmuşlardı. Birazcık vakit kaybettiler. Böyle olunca yerleri ortaya çıktı.
Evet.
Altta da sanırım kuleyi vuruyor şu an Bane. Evet, kuleye ulti, rakibe de ulti.
Yani bu biraz daha hani kuleye ekstra hasar verelim. Zaten 20 saniyeye Lord çıkacak. Lord nereden çıktı? <laughs> Kaplumbağa çıkacak.
Kaplumbağa.
Kaplumbağaya kadar da ultim döner pozisyonuydu. Kont yakaladı rakibini. Çok rahat bir tane skor. Burada bir kill için atılmış belki bir Tigreal ultisi var ama artık Beşiktaş'ın savaş kaynağı çok çok azaldı. İçeri doğru bir deneme Seniti'den gelecek ultisiyle beraber son bir skor denemesi yaptı.
Seniti.
İçeride dönmeye devam ediyor Savion.
Oo!
Alev aldı, yaktı, geçti. Skoru çekti ama ardından kendisi de düşecek.
Ama kaplumbağayı kazandırdı aslında.
Burada Röntgen devam etmek istiyor Kont'la beraber. Kaplumbağa zaten artık yazıldı bence Altmer tarafına.
Hı hı. Yani Savion burada şeyi var.
Çok iyi oynadılar.
Hani abi ben bu ormancıyı alırsam takımım garanti alıyor bu kaplumbağayı dedi. Girdi, aldı, kendisi de öldü ama kaplumbağa avantajı yine Altmer'de.
Yani
Kulede 469 vurdu Hamsiler.
şimdi Ekşi, Kont, Chapo 3 kişi burada yengeci kim alacak diye bakıyorlar da yok.
Kont bekliyor yalnız.
Chapo gelmeyecek galiba.
Her şey de var Kont'un.
Mantıklı bir hareket. Beşiktaş kaçması gerektiğini bence fark etti. Ve içeriye doğru tekrar iki kişilik bir ulti. Ya Kont bugün şiir gibi oynuyor ya.
Ya Kont sen nesin ya?
Kont çok güzel oynuyor.
Sen nesin arkadaş? Yani bekledi, bekledi, bekledi. Pozisyonu gördü. İki kişilik ulti, bir kişi yine düştü. Burada Britanya bu sefer düşen oyuncu.
Bu arada Röntgen'in de kanatları bitti. Valla çok ciddi hasarı çıkacak. Artı kalkanı falan da gelecek. Onu da düşürmesi çok zor. Ayaya 3'te 1 cana kadar indirilirken geri dönmek zorunda. Ve bütün bunlar yaşanırken artık orta koridor ultisi... Ultisi nereden çıktı? Kulesi <laughs> bedava gibi gözüküyor.
Ulti açtığı için Escaption sen...
Ulti açtı. Ben de aynen <laughs> bir an ona fokusladım.
Aynen. O
Güçlendirmeyi de alacaklar. 45 saniye büyük ihtimalle Lord'u da alacaklar. Çaktırmadan farkı şu anda yükseklere çıkarttı Altmer.
çaktırmadan bayağı bu arada göstere göstere yani yapıyorlar bunları.
Herkesin içinde.
Aynen. Bir kule daha düşecek burada.
Deneyecek Kont. Yine aynı hamle.
Oo Kont!
Yine hamsiler, yine beyin ultiler.
O nasıl bir combo?
İçeride dönen bir röntgen var.
Of! Of!
Ve rakibin en ufak bir cevabı Altmer'e yok. O pozisyonda eli kolu bağlı bir Beşiktaş Esports gördük. Altmer şu an gerçekten mükemmel oynuyor.
Abi bak ilk maçta da MVP'sini vermediniz. Hakkı yendi.
Bu çocuğun
Bu çocuğa o zaman serinin MVP'sini vereceksiniz. Bak şu hamle Kont. Oy oy oy. O neymiş? Ya şu ölüm bölgesi ya. Bir kişiyi taş üstünde taş, baş üstünde baş koymadan kestiler. Neymiş arkadaş bu?
ve fark 10 binlere yaklaşıyor.
Düşünsene Lunox oynuyorsun, iki tank kovalıyorsun orta koridorda falan.
<laughs> Abi yani öyle bir pozisyona gelmişsin ki.
<laughs> Aynen. Saçmalık artık.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu destek bende de olsa ben de kovalardım.
<laughs>
Kont her yerden çıkabilir abi.
Ama hayallerimdeki destek ya.
Adam kabus gibi. Bak şimdi ışınlanı da geldi. Yine bir şeyler yapabilir. Şapo üstte bekliyor yani. Kimse
Ya bir de şeyi falan konuştuk işte. Ayaya'nın ultisi var, çalar, kullanır. Hani cevap gelebilir dedik ama takım olarak daha iyi konumlandıkları için pek öyle bir pozisyon da olmadı.
olmadı. Evet.
O biraz alışkanlık değişi. Şimdi biz teoride en iyisinden bahsediyoruz ama her çaldığın Valentina ultisiyle de harikalar yaratacaksın diye bir şey yok yani.
Ne kaldı? Röntgende kaldı. Yok tabii ki. Ya gerideyken bir şeyler yapmak çok zor zaten. Chapo burada baktı. Kurt geliyor.
Eray'ın yüzünde acı dolu bir gülümseme var şu an, yandan bakıyorum.
Ayayay bekliyor.
Takıma böyle şey gibi bakıyor. Bu maçta oldu böyle yani.
Evet. Evet şimdi kule altı zorlamak.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah geliyor. Tiaru devam etmedi. Orta taraftan Lord'la beraber ilerlenecek ve üst koridor kulesi zaten alındı. Ekşi içeri doğru denemek istiyor. Burada Bane ultiyle beraber rakibi ittirdiler. Inception tanklamak istedi mi acaba oraya? Hayır. Zorlamayacaklar. Alt koridora gidilebilir. Rakip zaten Lord'u temizlemeye uğraşıyor ve Britanya biraz pozisyon dışında mı diye şöyle bir kontrol etmek istedim. Tiaro atlamayı tercih etmedi. Kuleye istedikleri vuruşu yapamadılar. Kont'a bakmak lazım. Kont içeri doğru girdi ama canı çok az. Son bir sersemletme gelmesi lazım. Exception bir can, Chapo bir can. Tiaro için mükemmel pozisyon. Ekşi, Röntgen birer birer killeri çekerken artık oyunun sonuna geleceğiz ve dakika 11'de çok rahat kapanan, çok temiz oynanan bir Altmer galibiyeti seri 2-0'la kendilerine gidiyor. Mükemmel bir Kont oyunu, mükemmel bir Altmer oyunu.